Değerli arkadaşlar, öncelikle kimsenin gündemi üzerinden konuşmayız. Gündemimizin şekillendirilmesine de fırsat tanımayız. Tezgahtan kasıt nedir bunu bilemiyorum ama olaydan sonraki ilk açıklamamda ben ve diğer hükümet yetkililerimiz hep şunun üzerinde durduk. Herhangi bir grubu ya da kesimi doğrudan suçlamak doğru değil. Herhangi bir kesimle ilgili suçlamada bulunabilmek için polisin tespitlerini yapması lazım. Bu tespitlerin adli makamlara ulaşması lazım ve bunun nihayetinde adli makamların konuyla ilgili kararlar alması, olayın berraklığa kavuşması, açıklık kazanması lazım. O nedenle böyle bir berraklık mevzu bahis olmadıkça herhangi bir kesimle ilgili suçlamada bulunmak doğru olmaz. Biz de böyle bir suçlamada bulunmadık. Herhangi bir kesime hedef almadık. Almanın doğru olduğuna da inanmıyoruz. Nihayetinde herhangi bir kesimi değil, suçluları bulmak lazım. Suçludan hareket etmek lazım. Pazar gecesi İstanbul'da oynanan maçta altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesi hakkında kanun değişik nedenlerle ihlal edildi. Sahaya girmeler nedeniyle, kırılan kapılar nedeniyle, sahaya atılan yabancı cisimler nedeniyle, polise ve özel güvenlik birimlerine yönelik saldırılar nedeniyle kanun defalarca ve yüzlerce farklı kişi tarafından ihlal edildi. Nihayetinde polisin görevi e, görüntüleri taramak olacak. E, çok sayıda kamera var, kameralarda temiz görüntüler var, yayıncı kuruluşun görüntüleri var. Buradan suçlular tespit edilecek, suçlular üzerinden işlem yapılacak. Bunun altını bir hukukçu olarak aynı zamanda çiziyorum. İşlem suçlular üzerinden yapılacak. O nedenle burada ayrı bir gündem oluşturmaya, bir karartma yapmaya hiç kimse tevessül etmemelidir.